Yazı yazmak için okyanus sahillerine giden bir yazar, sabaha karşı kumsalda dans eder gibi hareketler yapan birini görür. Biraz yaklaşınca bu kişinin sahile vuran deniz yıldızlarını okyanusa atan bir genç adam olduğunu fark eder. Genç adama yaklaşır, "Neden deniz yıldızlarını okyanusa atıyorsun?" der. Genç adam yanıtlar, "Birazdan güneş yükselip sular çekilecek. Onları suya atmazsam ölecekler." Yazar sorar, "Kilometrelerce sahil, binlerce deniz yıldızı var. Ne fark eder ki?" Genç adam eğilir, yerden bir deniz yıldızı daha alır, okyanusa fırlatır. Onun için fark etti ama.